Kim bu izni veriyor acaba bunlara? Kırdırıyorlar, döktürüyorlar. Buraları beton yaptırıyorlar. Ya bu ordunun hiç mi sahibi yok? Ya da orduda kimse ne oluyor arkadaş diyecek kimse yok mu ya? Bak, burası yetişmiş öğretmenlerin, aklı başında milli eğitimcilerin yaptığı beton. Burası da ihaleye verilmiş bir arkadaşın yaptığı yer. Bakın ne kadar doğal. Bakın, burası vatandaşın, şu gördüğünüz yerde eğitimcilerin yeri. Yazıklar olsun. Durun. Burası vatandaş tarafından yapılan yer. Bakın. Burası da bizim kıymetli öğretmenlerimizin, Milli Eğitim Müdürümüzün, o çok yetenekli adamların yeri. Onlar beton yapıyor. Bu arkadaş, sözde tırnak içinde özür diliyorum, cahil adam. Hiç doğanın şeklini bozmamaya çalışarak bu halde bakın gayet güzel gölgelik yer yapıyor. Milli Eğitim Müdürü şapkasını önüne koyup hemen geri çekilip bu işi bırakmalı. Ya arkadaş, bu muşmulayı siz mi diktiniz de bu hale getirdiniz ya? Şu hale bak. Ulan siz dikseniz hadi derim ki babanızın tarlası, kamunun malına bu nedir ya? Mahsus bunun dibiyle oynamışlar bakın. Vali neydi? Vali Yavuz burayı görünce sadece söylemesi gereken şey Milli Eğitim Müdürünü bir köy ilkokuluna öğretmen olarak, hatta görevli olarak göndermeli. Öğretmen olarak da oradaki çocuklara yazık ya. Burası özel sektörün, burası da bizim devlet adamının bahçesi. Yazıklar olsun ya. Umarım ve beklerim ki vali ne oluyor ya deyip buraya müdahale etmeli. Bakın, yakışır mı ya? Ordunun şuraya bakın, bir de buraya bakın. Yazık ya. Yazık.
Yazıklar olsun. Yani bunlar modernliği şey olarak algılıyorlar. Beton koymak. Beton. Ya bir metrekare yeşil yer bırakmamışlar ya. Yazıklar olsun. Vali Yavuz bir an önce bu Milli Eğitim Müdürü'ne, ki emir ondan gelmiştir muhtemelen, hesabını bunu sormalı. Hoşça kalın.